Yukarı çıkacak galiba.
Yeniden Ekrem İmamoğlu. Atatürk'ün yolunda, 16 milyon yanında, dertlere derman.
Metro Fatih'i, İstanbul Muhafızı, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu geliyor.
Teşekkürler. Çok naziksiniz bugün. Bugün Eyüp Sultan'da vatandaşı selamlayalım istedik ama Rami'de siz bizim önümüzü kestiniz. Helal olsun. Sevgili hemşehrilerim, sizleri burada görmek elbette büyük bir moral, büyük bir motivasyon. Hep birlikte güzel çalışmalar yaptık. Halkımız, milletimiz, gençler, çocuklar, hanımefendiler çok güzel işler yaptık. Güzel ablacığım, ellerinizden öperim. Size şu kadarını söyleyeyim. Şu an itibariyle şunu söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu kardeşiniz, arkadaşınız, evladınız, bütün vatandaşlarımıza eşit hizmet etti. Bundan sonra yine eşit hizmet etmeye devam edecek. Ekrem İmamoğlu'nun arkasında kabine yok. Ekrem İmamoğlu'nun arkasında 16 milyon İstanbullu var. Ekrem İmamoğlu'na talimat veren yok. Ekrem İmamoğlu'na talimat veren, fikrini söyleyen 16 milyon İstanbullu var. İstanbullu ne derse, İstanbullu ne isterse onu yapar. Aynı şekilde değerli başkan adayımız, değerli dostum Bülent Özmen. Bülent Özmen devlet adamı kimliğini en iyi taşıyacak insanlardan birisi. Eyüp Sultanlı, Eyüp Sultanlı ve Eyüp Sultan'ın hizmetlerini vermeye hazır. Sizlerle birlikte hazır. Sizlerle birlikte başaracak. Hep birlikte Eyüp Sultan'da hiçbir vatandaşımızın oyları bölmeye asla gerek yok. Merkez tek. İstanbul'da oylar İmamoğlu'na, Eyüp Sultan'da oylar Bülent Özmen'e.
Sandıklara sahip çıkacak mıyız? Pazar günü hep birlikte sandıklarda oy kullandıktan sonra hava çok güzel. Ramazan ayı otururuz, vakit geçiririz. Sandıklardaki oylar belli olana kadar komşu komşunun sofrasını kurar, iftarı beraber açarız. İftardan sonra sonuçlar belli olur. Sonuçlar belli olduktan sonra Allah'ın izniyle güzel güzel evlerimize gideriz. Çünkü bu seçimin sonucu bize şunu gösterecek. Bu seçimde yine bir avuç insan değil, kocaman İstanbullular seçimi kazanacak. Hep birlikte. Yaradan öyle güzel güneş açtı ki bugün Yaradan gönlümüze göre verdi. Belli ki yarın herkes ceketi çıkarıp kolları sıvayıp oy kullanmaya öyle geliyor, öyle değil mi? Sevgili hemşehrilerim, Allah bizi size mahcup etmesin. Bu milletin her evladını çok seviyorum. Bu milletin her ferdini çok seviyorum. 16 milyon insanımızı çok seviyorum. Bu şehrin çocuklarına, pırlanta gibi çocuklarına, gençlerine, hanımefendilerine, beyefendilerine, emeklilerine, işçilerine kendimi çok sorumlu görüyorum. Çok çalışacağız, başaracağız. İstanbul'a çok güzel günler yaşatacağız. Hepinizi yürekten kucaklıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kalan iki günde hem çalışalım hem pazara hazır olalım. Hep birlikte sandıkları koruyalım. Memleketimize 1 Nisan pazartesi günü bambaşka bir güzel güneş doğsun. Derin bir nefes alalım. Nefesimizin içi oksijen dolu olsun, demokrasi dolu olsun, cumhuriyet dolu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a ısmarladık. Sağ olun, var olun. Ravi Taksi Durağı, hayırlı işler diliyorum.
Saygıdeğer Eyüp Sultan halkına çok teşekkür ediyoruz. Bu büyük coşkuyla, sevgiyle başkanlarımıza desteklerini ileten kıymetli halkımıza teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz.